Sen Ali değilsin artık. Sen benim çoban köpeğimsin. Ortada görülmesi gereken bir hesap var.
Çok daha kötülerini yapabilir bu saatten sonra.
O peşine düştüğümüz
Merhaba değerli Arka Sokaklar ailesi. Türkiye televizyon tarihinin en uzun soluklu dizilerinden Arka Sokaklar yedi yüz yirmi dördüncü bölüm fragmanıyla yine nefesleri kesti. Bu yeni tanıtım özellikle ekibin en sevilen karakterlerinden Ali'nin yaşadığı karanlık dönüşümü ve intikam yolculuğunu gözler önüne seriyor. Gelin bu dramatik fragmanın detaylarına inelim ve yeni bölümde bizleri nelerin beklediğini analiz edelim. Fragman, Ali'nin kimlik bunalımını vurgulayan sarsıcı bir cümleyle başlıyor. Sen Ali değilsin artık, sen benim çoban köpeğimsin. Bu sözler, Ali'nin artık kendi iradesiyle değil, başka bir gücün kontrolünde hareket ettiğini, adeta karanlık bir oyunda piyon haline geldiğini gösteriyor. Ortada görülmesi gereken çok ağır bir hesap var ve bu hesap Ali'yi daha önce hiç görmediğimiz bir noktaya taşıyor. Gelen uyarı ise tüyler ürpertici. Çok daha kötülerini yapabilir bu saatten sonra. Bu uyarı Ali'nin artık geri dönüşü olmayan bir yolda olduğunu, kendi ekibinin peşine düştüğü en azılı suçlularla aynı kefeye konulma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu işaret ediyor. Peki Ali'yi bu kadar radikal bir değişime iten sebep ne? Cevap, fragmanın ilerleyen saniyelerinde Ali'nin ağzından dökülen o acı itirafta gizli. Oğlumun dünyaya gelmesine izin vermediler. Ben bu alemin yakasını neden bırakayım? Bu cümle, intikamının ne kadar kişisel, ne kadar derin ve ne kadar yıkıcı bir temele dayandığını ortaya koyuyor. Evlat acısı ve yaşatılmayan bir hayatın bedeli, Ali'nin tüm ahlaki sınırlarını aşmasına neden olmuş durumda. Ancak Arka Sokaklar her zaman umudun ve ailenin gücünü de bize hatırlatır. Fragmanın son kısmında Ali'ye en yakın isimlerden gelen o güçlü ses bu karanlık gidişata bir dur diyor. Belki de Rıza Baba ya da Pınar'ın sesiyle gelen bu çağrı, Ali'nin hala kurtarılabileceği mesajını veriyor. Senin yaşıyor oğlun, kızın var, Pınar var. Ali'nin bir hayatı var, onu geri alacaksın. Bu sözler, Ali'nin intikam arzusu ile ailesine olan sorumluluğu arasında sıkışıp kaldığı o büyük ikilemi gözler önüne seriyor. Yeni bölümde izleyeceğimiz en büyük çatışma, Ali'nin intikamına mı teslim olacağı, yoksa eşi Pınar ve çocuklarının sesiyle aydınlığa mı döneceği olacak.